yani bunlar hani bir Müslümanın yapamayacağı bir şeydi. Kendilerini Müslüman olarak tanımlıyorlar ama hiçbir Müslümanın yapabileceği bir şey yap değil yani yaptıkları şey. Havaya ateş etmeye başladılar köprüdekiler. Tabi o zamana kadar biz hala onların Türk askeri olduğunu düşünüyoruz. Ben gişelerin geçmek üzereyken bir anda etrafımda insanlar dağıldı. Fakat bir anda ortalık karışınca baktım insanlar yerde kan ravan içinde yatanlar var. O an aklıma sadece o insanlara nasıl yardım edebileceğim geldi. Şimdi karşımızda çünkü oturmuşlar ellerinde silahlarla bizi ateş ediyorlar. Ve artık onların Türk askeri olmadığını anlıyorsunuz. Ee, oraya gitme imkanım yok. Yerde insanlar kan kaybediyor. Şimdi ben bu tarafa gidiyorum mermiler beni takip ediyor. Bu tarafa gidiyorum mermiler beni takip ediyor. Bakıyorum üzerime ateş ediyorlar. Dedim gidemem ben herhalde oraya kadar. Elimdekini attım Geri döneyim dedim. Bir arabanın arkasına geçeyim. O sırada kendimi yerde buldum. Ameliyat olduk. Sağ olsun devletimiz daha sonra tabi bu masrafları karşıladı. Sahip çıktı bize. 8 ay kadar yürüme için fizik tedavi gördüm. Her gün acı çekmek zorundasınız tedavi olmak için fizik tedavi de Ama çok şükür ayağa kalktım. Bacağım kesilmedi. Platinle e, yürüyorum. Evet yani sadece yürüyebiliyorum fazlası olmasa da çok şükür. Ee, ömür boyu sakat kaldım. Önemli değil diyor yani vatan sağ olsun. Aslında e, FETÖ kullanabileceği her türlü argümanı, dini, ideolojiyi, parayı, menfaati kullanarak insanları e, kendisi için çalıştıran ve insanların beynini inançlarıyla yıkayan çok tehlikeli bir örgüt. İslam'ı da çok kullanırlar. İslam'la Müslümanlıkla hiç alakaları olmadığı ortaya çıktı.